Evet arkadaşlar, bugün bir tane haber okudum. Dedim vay, gözden kaçırdığımız bir şey mi var acaba? Haberin başlığı şu: Borsalarda yükseliş senaryoları artıyor. Durum gerçekten böyle mi? Bir içeriğine bakalım haberin dedim. Burada şimdi söylüyor ki Amerikan borsalarında belirsizlik sürüyor. Borsalarda büyük bir düşüş bekleyen uzmanların yanı sıra sıçrama beklentileri de bu aralar oldukça fazla dinlendiriyor demiş. Business Insider'ın haberine göre uzmanlar S&P 500 endeksinin yıl sonunda 4500 puana ulaşmasını bekliyor. Bu da ortalama %12'lik bir sıçramayla kapatması mümkün gözükmekte. Fakat bunun için diyor ki enflasyonun daha da düşmesi gerekiyor. Tamam zaten sorun o. <laughs> Sorun o zaten. Burada da kurumsal anlamda mevcut seviyelere yaklaşık %2,5 oranında bir yükseliş öngören Capital Market'in öngörüsünde revize edilen Shelves'a göre diyor, değerlendirme modellerinin daha büyük kazanç olasılığına işaret ettiğini gösterilerek yükselişlerin daha da büyük olabileceğini söylüyor. Şimdi arkadaşlar bakın, burada talep kısılıyor. Talep kısılınca fiyatlar artmaz, fiyatlar azalır. Bakın Tesla %20 indirime gitti arkadaşlar. Şimdi bu yine bir haber daha var piyasada. Bunu JP Morgan veya Morgan Stanley dillendiriyor. Chipset firmalarında da indirime gidecek. Piyasadaki yükselişten kaynaklanan diyor. Çünkü adamlar bir şey satamazsa istedikleri verilerde işten çıkarmalardan tutun kar marjlarına kadar büyük bir etki yaratır. Var olan piyasayı devam ettirmeleri, yani bu da bizim enflasyon düşüşü dediğimiz oluyor. Artık kendilerinden fiyatları düşürecekler arkadaşlar. Ki bununla birlikte fiyatlar düşerse, yani bu da enflasyon değil, tam tersi resesyon oluyor. Bizim belirttiğimiz bir şekilde hisse senedi fiyatları diner. Şimdiki biz buradaki fiyatlamayı daha ne yapacağız? Buradaki fiyatlamayı biz daha fiyatlayacağız arkadaşlar. Burada sonrasında bize diyor ki FED diyor geçen yıl faiz oranlarını 4.5 baz puan arttırdı. Piyasalar bu yıl içinde 0.50 ile 0.70'lik puan artışı daha bekliyor diyor. Geçen yıl sonunda bireysel yatırımcı duyarlılığına daha yakından bakarsanız uzun süre boyunca finansal krizin en düşük seviyelerinde olduğunu görürdünüz. Ve yatırımcının duyarlılığı tarihsel olarak değerlendirildiğinde boğalara karşı ayıların lehine %10'un altında bir seviyenin size yılda yaklaşık %15-%16 getiri sağladığını görürsünüz diyor.
Daha sonrasında en başta en sonlarda demiş ki bence yaz aylarından itibaren %2'lik enflasyona ulaşmak mümkün olabilir diyor. Tabii şimdi yaz ayına kadar 3 tane yüksek faiz göreceğiz arkadaşlar. Şimdi yaz aylarından itibaren %6'larda olan bu enflasyon %6,4 müydü, %6,5 miydi? Buralarda olan enflasyon ciddi bir şekilde oralara gerilirse oh, bu bizim için var ya müthiş olur arkadaşlar. Endeks 10 yükselirse hisse senetlerimiz 70 yükselir arkadaşlar. Ben size kısacası öyle söyleyeyim. Ama bu bence iyimser bir senaryo şimdi. Bunu gözlemleyeceğiz. Yaz aylarına kadar o kadarlık bir düşüş gerçekleşir mi? Buna bakmamız lazım. Çünkü istihdam artıyor. Kişisel yani perakende satışlar artıyor. Şimdi her şeyin bu yönde arttığı bir senaryoda yani durup dururken niye fiyat indirsin firmalar? 2024'te de bir seçim daha var arkadaşlar. Piyasayı 2023'te kısabildikleri kadar kısıp 2024'ün başlarına kalmadan 2023'ün son çeyreğinde daha da güçlü bir şekilde getireceklerini ben düşünüyorum. Benim şimdilik sizlere söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Yine videolarla karşınızda olurum inşallah. Görüşmek